Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz işte. <laughs> Neydi? Total Football. He, Total Football oynuyoruz. Bu arada bir paketimiz var. 83-86 arası futbolcu yok. 83-88 arası futbolcu veriyor. Bak biz bunu açarız. Burada ne var? Burada çok bir şey yok. Bunları alak. Bu ne oluyor ha? Ne? Yeni Euro. Başka ne var? Euro izlemiyorsun, tamam. Euro dışında başka bir şey daha geçtik sanki. Yok, geçmemişiz. Bu kadar peki. Ben envanteri açalım. Ve kutumuzu da açalım arkadaşlar. Açıyoruz. İspanyol. Güzel bir oyuncu geliyor. Yani güzel bir oyuncu her türlü gelecek de. Orta saha galiba. Orta açarsa orta saha. Aynen, bir orta açtı. Kimsin lan sen? Uf. Thiago Alcantara. Severiz. Hoş geldin takıma. Thiago. Başarımlar. Bunları alalım. Koleksiyon. Carvalho, Thiago. Güzel. Biz hemen bir dükkana girelim. Açalım kutumuzu. Kutumuzu diyorum. Artık işte neyse. 6 tane açabiliyoruz. Ha, yok lan bu değil. Yani bu. Bunlardan var mı hiç? Yok. Yok, hayır, bunu açmayacağım ya bu. Heh, tamam. Bu. Lan oğlum. Bu. Ha bu ne? Ben bunu kaçırdım da bu ne lan? Oyuncu jetonu mu? Neyse tamam. Takımımızda artık çok kaliteli bir oyuncu var. Thiago Alcantara, ben de çok severim bu arada kendisini. Şuraya koyalım. Hangisi oynamasın? Gravenberch iyidir. Okey. Stoper. Ya iki tane de yedek stopere gerek yok. Kadrolu yedek olmasın. Ve artık maçımıza başlayalım. Rakibimiz Everton. Diyecektim de şu bu arada başarılar kısmında bir saniye koleksiyona bakalım bir.
Ronaldo, Griezmann, Pepe, Mbappe, Payet, Messi'nin bak eski Messi bu. Bakıyorum böyle bir ikon mikon var mı diye. İkon varsa güzeldir. Aha, Mike Owen. Mike Owen var. Onun dışında bakıyorum. Mike Owen varsa dahası vardır. Hakan Çalhanoğlu'nu gördüm. Eğer ikon varsa bakarız. Busquets'in İspanya kartı var. Lan başka yok mu, bu kadar mıydı lan? Vardır ya. Acaba gördük de geçtik mi diye düşünüyorum şu an. Geçmemişizdir herhalde. Bakmaya devam edelim. Bir tane daha görürsem de işte maça gireceğim. Ya da bilmiyorum, belki de bakarım belki görürsem. Kime eksik yok yok lan? Lan bir Michael Owen'e İngiliz bıraktın mı öyle? Harbi yok lan galiba. Osimhen var burada. Galatasaray'a gitti. Ama Pedro. Pedro en çok top oynuyor ya. İkon bırakmış futbolu. Hiç adam var mı? Eski topçu yok mu hiç lan başka? Oğlum bu kadar mı? Michael bu kadar. João Mario Beşiktaş'a gitti o da. Bunun bir kartı daha var burada. Bir aşağı inelim ya. İyice. Varsa buralarda kesin vardır. Bence. En aşağıda vardır.
En aşağısı bayağı kalabalık gibi, bakmayalım biz bence. Yeterli. Aa, Bonucci vardı burada. Bonucci gördüm. Bonucci var. Neyse, oynayalım maçımızı. Everton. Gelsin bakalım Everton. Bu arada arkadaşlar, oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bana bir öneriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Neyse. Başladık hemen. Rodrigo. Mazraoui. Şimdi Mazraoui'dan orta. Haaland vur bakalım ama yapma be. Taç. Onlar da taç galiba, aynen. Baskı aldık topu. Ortaya açtık. Zaniolo olmadı. McAllister, uf. Sen ne yaptın lan? Vallahi McAllister'ı da çok severim. İngiltere'de tuttuğum takım zaten Liverpool. Yani McAllister cidden sevdiğim bir oyuncu. Kaliteli bir oyuncu bence bayağı da. Ama çok güzel gol attık. Hemen bir baskıya tekrar geçelim. Aslında bizim takımımız çok iyi de yani bir şey yok. Yani santrafor iyi değil. Zaniolo iyi bir santrafor değil yani. Yani değil. Uf, kaleci tuttu. Oğlum bu nasıl bir korner lan böyle? Çok garip bir korner organizasyonu yaptılar. Topu kaptık. Geliyoruz. Şöyle abi, daha o kadar da değil ya. Birazcık daha geriye ara pas dedik de yani. Abartı bir ara pas oldu. Zaniolo. Zaniolo pası Rodrigo. 2-0. Şimdi topu kaptık, gidiyoruz. Uzaklardan bir şut. Kaleci tuttu.
Şimdi De Bruyne. Onun pası Zaniolo. Zaniolo ne yaptın Zaniolo? Ben Thiago ile bir şut deneyeyim de. Dur Thiago. Al sen bir topu. Oğlum, alın topu ya. Bu oyunda birazcık defansif zor ya. Ben yapamıyorum. Ben Rodrigo ile basa basa gideceğim be. Şimdi Thiago. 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 Yapma Thiago. Thiago. O neydi Thiago? Thiago ne olur kap. Güzel, tamam. Abi ne yapıyorsunuz oğlum siz, yeter ya. Şimdi Mazraoui, Rodrigo, Zaniolo, Messi, Messi uzaktan, uf, kaleci tuttu. Messi, Messi geriye Thiago, vurla yapma be. McAllister, McAllister olmadı. Şimdi De Bruyne. De Bruyne uzaktan olmadı. Defans karşıladı topları. Hemen atağa çıkmaya çalışıyorlar. Geliyorlar. Ve maçın ilk yarısı bitti. Geliyor Everton. Geliyorlar soldan. Tutalım orayı. Andre Gomes geldiler ya. Hayır, yok yemedik, tamam yemedik. McAllister. Şimdi De Bruyne. De Bruyne'den Zaniolo. Onun pası Messi. Messi'den De Bruyne. De Bruyne uzaktan. Baktı kale De Bruyne. Yalnız bu oyunda yani arkadaşlar uzaktan gol atmak yani kolay ve çok güzel duruyor. Yani cidden çok kaliteli, çok klas bir gol attık De Bruyne ile.
Hemen tekrar baskıya geçtik. Aldık topu. Messi pas verdi, Messi pası. Şimdi Rodrigo uzaktan. Of, olmadı bu. Bu kadar değilmiş. Neyse arkadaşlar, bu arada bu video bu kadarlık olsun. <clears throat> Yani videonun devamında, yani ben oyun devamında oynayacağım. Bu maçı kazanırım ben arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.